İnsanlık tarihinin en eski sektörlerinden tekstil hakkında pek çok şey okumuş, belgesel izlemiş olabilirsiniz. Ancak bu kez görecek ve duyacaklarınızın çok farklı olduğuna bu hikayeyi izledikten sonra emin olacaksınız. Efsane İşler başlıyor. Aslında bugün olmadığını hayal bile edemeyeceğimiz ve hayatımızın her alanında var olan teknolojiyle ilgili her şey İngiltere'de başlamıştı. 1763 senesinde İskoçyalı James Watt tarafından icat edilen ilk buharlı makine, hem o dönemin hem de yüzyıllar sonrasının insanlık tarihinde artık geri dönülemez büyük bir devrime neden oldu. Makinelere devredilen bu işlerin ilklerinden biri de tekstildi. Daha önce yün dokuma alanındaki usta zanaatkarların el becerileriyle ürettiklerini artık makineler yapmaya başlayacaktı. Sektördeki bu köklü değişimde ilk adımı Lancashire'da yaşayan bir dokumacı ve marangoz olan James Hargreaves attı. Daha önce de küçük icatlar yapan bu mucit, iğ ipliği makinesi olan Spinning Jenny'yi icat ettiğinde takvim yaprakları 1764 yılını gösteriyordu. Bu makine, tek bir işçi tarafından 8 iplik birden eğrilebilmesini sağlıyordu. Spinning Jenny, küçük çaplı tekstil üretimlerinde verimliliği artırdı ancak halen elle çalıştırılıyordu ve bu nedenle tam anlamıyla devrimsel bir değişim sayılmazdı. İşte bu ilk adımdan 5 sene sonra devrimin ilk ciddi hamlesi Richard Arkwright'tan geldi. İngiliz bir peruk üreticisi olan Arkwright, 1769'da öyle bir dokuma tezgahı icat etti ki, sektörde hakikaten bir devrim yarattı. Bu makine, iplik eğirmede su gücünü kullanarak çalışan ilk makineydi. Water Frame adı verilen bu makine, daha güçlü ve dayanıklı iplik üretilebilmesini sağlamış ve çok daha büyük çaplı üretim yapılmasına olanak tanımıştı. Böylece tekstil makineleri artık evlerden ya da küçük atölyelerden fabrikalara taşınıyor. Suyun gücünü keşfeden sektör, nehir kenarlarında peş peşe yeni fabrikalar kuruyordu. Bu devrimin mucidi Arkwright ise bu makinenin patentini almakla kalmayacak, Cromford, Derbyshire'de ilk modern tekstil fabrikasını kuracak ve ilerleyen yıllarda İngiltere'nin en büyük tekstil üreticilerinden biri haline gelerek şövalye unvanı alacaktı. 1779'a gelindiğinde İngiliz mucit ve girişimci Samuel Crompton, Spinning Mule adını verdiği yeni bir makine geliştirdi.
Bu makine Hargreaves'in Spinning Jenny'si ile Arkwright'ın water frame'ini birleştiren bir özellikteydi. Spinning Mule hem ince hem de güçlü iplikler üretebiliyordu, bu da daha çeşitli ve kaliteli kumaşların üretimini mümkün kıldı. Bu gelişme, İngiliz tekstil endüstrisinin dünya pazarlarında büyük bir avantaj elde etmesini sağladı. Sektörü tamamen makineleştirip büyük bir sanayi haline getiren son icat ise Edmund Cartwright isimli mucitten geldi. Oxford Üniversitesi'nden mezun olan Cartwright, sektörün ilk elektrikli dokuma tezgahını icat edecek, dokuma işlemi artık tamamen mekanik hale gelecekti. İngiltere'nin tekstildeki gücü artık dünyada rakip tanımaz hale gelmişti. Diğer yandan ülkede huzursuzluk giderek artıyordu. İşini kaybeden dokuma işçilerinin tepkisi çığ gibi büyümekteydi. Ned Ludd isimli eski bir dokuma ustası ilk kez tekstil makinelerine savaş açarak kırmaya başladı. Ludd'ın bu eylemi dilden dile yayıldı ve ismi ülkede bir efsane haline geldi. Ludd'un başlattığı bu eylemlerden cesaret bulan ve tekstilin ağırlıklı olduğu şehirlerde kümelenen dokuma ustaları, bastıkları ev ve atölyelerdeki makinelere zarar vermeye başladı. Bu hareket giderek daha ciddi şekilde örgütlenecek ve fabrikaları da yakmaya başlayacaktı. Önceleri makine kırıcılar adı verilen, daha sonra ise Ladistler olarak anılan bu isyancılar, ilk ciddi eylemlerini 1811'de Nottinghamshire bölgesinde gerçekleştirdi. İsyancılar daha sonraları Yorkshire ve Lancashire gibi diğer sanayi bölgelerine de yayıldı. İşte bu eylemlerden tekstil sektörünü kökten değiştiren o makineyi icat eden Edmund Cartwright da nasibini alacak ve iş yerinden kaçmak zorunda kalacaktı. Ülkede artık her fabrika büyük tehlike altındaydı. En fazla ses getiren eylemlerden biri de 1812'de General dedikleri Ludd'ın önderliğindeki 1000 kişilik bir işçi grubunun düzenlediği fabrika saldırıları oldu. İngiltere sanayinin lokomotif sektörlerinden tekstil artık büyük bir tehlike altındaydı ve mutlaka önlem alınması gerekiyordu. 1812 yılında İngiliz parlamentosu, makineleri tahrip etmeyi ve bu tür isyanlara katılmayı idam cezasıyla sonuçlanabilecek bir suç haline getiren yasalar çıkardı. Ancak isyancıların eylemleri baskılanamamıştı. 1812'de Lancashire ve West Riding of Yorkshire gibi sanayi bölgelerine 12 bin kadar asker konuşlandırıldı.
Tarihe Peterloo katliamı olarak geçen 1819 olaylarında makine kırıcıların eylemi çok kanlı şekilde bastırıldı. Yüzlerce isyancı ordu güçleri tarafından öldürüldü. Tutuklanan isyancıların yargılamaları, mahkemelerde sert cezaların verildiği gösterişli duruşmalarla kamuya açık olarak yapıldı. Yargılananların önemli bölümü ya idam edildi ya da zincirlerle birbirine bağlanıp gemilere bindirilerek, çalışma şartlarının çok ağır olduğu Avustralya gibi ülkelerdeki çalışma kamplarına gönderilip, mallarına da el konuldu. Bu olay, İngiltere'de Ladizmin gerilemesine neden olan önemli dönüm noktalarından biri olacak, ancak başta Fransa olmak üzere hem Avrupa'nın birçok ülkesine hem de bu ülkelerdeki diğer iş kollarına da dalga dalga yayılacaktı. İngiltere'deki eylemlerin duyulmaya başladığı ilk dönemlerde, işçiler ayaklarındaki sabot adı verilen ahşap terlikleri kullanarak makinelerin dişlilerini ve mekanizmalarını kırmaya başladı. Giderek artan tahta terliklilerin bu eylemine sabotaj adı verilecek, bu kişiler ise sabotajcı olarak anılmaya başlayacak ve tüm dünya dilleri böylece yeni bir kelimeyle tanışmış olacaktı. Eylemlerin artmasının ardından sert tedbirlere başvuran Fransa hükümeti, sabotajcıları halka açık alanlarda sopa ve kamçılama cezalarının yanı sıra para ve zorla çalıştırma cezaları vererek eylemlerin büyük boyutlara ulaşmasını engelledi. Aslında Luddites hareketinin Fransa'da büyük bir isyan hareketine dönüşmesinin tek nedeni makineleşme değildi. O dönem Fransız fabrika işçileri ağır koşullarda ve çok düşük ücretlerle uzun saatler boyu çalıştırılmaktaydı. Bu durum İngiltere'den gelen akımın verdiği heyecanla işçi kesimi arasında büyük bir öfkeye dönüşmüştü. Fransa'daki işçi ayaklanmalarının en büyüklerinden biri, kıtanın en önemli ipek üretim merkezlerinden olan Lyon'da gerçekleşti. 1831 Kasım'ında Lyon'da, Kani adlı örgüt çatısı altında birleşen ipek dokuma işçileri, ya onurlu bir şekilde yaşamak ya da savaşarak ölmek sloganıyla isyan başlattı. İsyana tekstil dışındaki diğer iş kollarından katılımlar da oldukça fazlaydı. İsyan hükümetin askeri müdahalesiyle bastırıldı. Fakat işçilerin öfkesi dinmek bilmedi.
Bundan 3 sene sonra yine Lyon'da ikinci bir ayaklanma patlak verdi. Bu kez çok daha iyi örgütlenen işçiler büyük bir direniş gösterdi. Ancak isyan Paris'e kadar yayılınca devletin tepkisi çok daha sert olacak, sağ ele geçen isyancıların birçoğu idam edilecekti. Bu ayaklanma da hükümet güçleri tarafından bastırılmış ve İngiltere'deki gibi büyük ölçekli bir isyan hareketine dönüşmemişti. Hatta şimşekleri üzerine çeken işçilerin bir kısmı daha da kötü çalışma koşullarıyla karşı karşıya kalacaktı. Her şeye rağmen işçi sınıfının talepleri baskılanamadı. 19. yüzyılın sonlarına doğru işçi sendikalarının kurulması, işçilerin makinelere ve kötü çalışma koşullarına karşı daha örgütlü bir direniş sergilemelerini sağladı. Efsane İşler'in bu bölümünde, ürünleriyle hayatımıza direkt etki eden tekstilin pek de bilinmeyen hikayesini izlediniz. Bu hikayelerin devamı için gözünüz bizde olsun. Bir başka ilginç hikayede görüşmek üzere.